Osmanlı Beyliği'nin kuruluş döneminde gerçekleşen ilk önemli askeri başarılarından biridir. Bu fetih, Osman Gazi'nin stratejik ve siyasi vizyonunu ortaya koyan, Osmanlı'nın uç beyliğinden devlet olma yolundaki ilk adımıdır. on üçüncü yüzyılın sonlarında Anadolu, Moğol istilaları sonrası zayıflayan Selçuklu otoritesinin çökmesiyle beyliklere bölünmüştü. Osman Gazi, Söğüt ve Domaniç yöresinde faaliyet gösteren bir uç beyiydi. Osmanlı Beyliği'nin merkezi konumu, Bizans sınırına yakınlığı sebebiyle fetih için uygun bir zemin oluşturuyordu. Yenişehir, o dönemki adıyla Neapolis, Bizans'a ait güçlü bir kale ve ticaret merkeziydi. İznik'e giden yol üzerinde bulunması stratejik önemini artırıyordu. Osman Gazi'nin amacı hem askeri üs kurmak hem de tarım açısından zengin ovasıyla ekonomik güç kazanmaktı. Osman Gazi, Karacahisar ve Bilecik'in fethinden sonra güç kazanmıştı. YenişehirinFethi için çok iyi istihbarat toplandı. Bölgede yaşayan halkın durumu, kale muhafızlarının sayısı, yardım alabilecekleri merkezler tek tek incelendi. Osman Gazi, silahlı kuvvetlerini küçük ama hareketli birlikler halinde organize etti. Baskın tarzında saldırılar planlandı. Yenişehir bir kale değildi, ancak etrafı surlarla çevrili bir kasabaydı. Bu sebeple klasik kuşatma yerine hızlı ve ani baskın planlandı. Osman Gazi, gece yürüyüşleriyle bölgeye yaklaştı. İlk önce etrafındaki Bizans gözcü kuleleri sessizce etkisiz hale getirildi. Kasabaya giden ticaret yolları tutuldu, içeriden destek alma yolları kapatıldı. Osman Gazi'nin komutasındaki birlikler sabaha karşı şehri kuşattı. Halk direniş göstermedi çünkü Bizans'tan yardım alacaklarına dair umutları yoktu. Yenişehir muhafızları kısa bir çatışmadan sonra teslim oldu. Böylece kan dökülmeden, büyük yıkım yaşanmadan şehir Osmanlı topraklarına katıldı. Osman Gazi, şehrin yağmalanmasını kesinlikle yasakladı. Bu tavrı yerli Rum halkın Osmanlı yönetimine karşı sempati duymasını sağladı. Şehrin Türk İslam kimliğiyle yeniden şekillenmesi süreci başlatıldı. İlk Osmanlı camilerinden biri Yenişehir'de yapıldı. Kadı atandı ve Adalet Teşkilatı kuruldu. Yenişehir, Osmanlı'nın ilk başkenti olarak ilan edildi. Askeri merkez buraya taşındı ve Osmanlı ordusu burada organize edilmeye başlandı. Yenişehir, Osmanlı'nın ilk sistemli şehirleşme örneğidir. Yenişehir'in alınması Osmanlı'nın İznik üzerine yönelmesini kolaylaştırdı. Yaya ve müsellem birlikleri burada kuruldu. Bölgenin verimli ovaları sayesinde Osmanlı ekonomisi güç kazandı. YenişehirinFethi, basit bir kasaba ele geçirme operasyonu değil, bir devlet kurma adımıydı. Osman Gazi bu fetihten sonra hem siyasi meşruiyet kazandı hem de beylikten devlete geçişin ilk taşlarını döşemiş oldu.